Kanalıma hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C S S'teki renkleri işleyeceğiz. Şimdi renklerin neyini işleyeceğiz diye bir soru olabilir. Şimdi şöyle, renkleri dört şekilde atayabiliriz. Hatta daha doğrusu beş şekilde. Biri R G B ve R G B A olarak. Colors, R G B, R G B A, Hex ve H C L adını verdiğimiz dört tane detayımız var. Şimdi ilk başta Color'dan başlayayım. Color nedir? Color şu arkadaşlar. Şimdi benim burada bir H bir adında bir, e, kodum var. Yine geçen dersteki kodun aynısı. Ben diyorum ki ben bu kodun, e, H birin gelip içine color red veriyorum ve ben bunun rengini red yapmak istiyorum. Burada color'ın yanında direkt red olarak, hani isim olarak verdiğiniz şeyler bizim dümdüz hani kullandığımız hani, e, renkler olarak geçiyor. Yani brown olabilir, blue olabilir, aqua olabilir. Size şurada hatta göstereyim. Geleyim şuraya, hemen color diyeyim, açayım. Bunların hepsi yanında gördüğünüz gibi kodlar var ama isim olarak veriliyor ve bunların hepsi direkt düz hani color özelliğini sizlere veren, color özelliğini size verdiği öz şeyler, renkler bunlar. Şimdi geri burayı geri alalım. Red'de dursun. Şimdi ben bu H birin de background color'ını değiştirmek istiyorum. Background color diyorum. Aqua diyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir renk verdi. Ama ben diyorum ki kardeşim ben bunu aqua olarak değil de kendim bir renk vermek istiyorum. R G B hani red, green ve blue olarak geçiyor aslında bu zaten. Şöyle R G B dersiniz arkadaşlar. Bir parantez açarsınız. Buraya üç tane sayı girersiniz. sıfır ile iki yüz elli beş arası. R G B color'ları hani şöyle göstereyim sizlere. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beşin verdiği size renk beyazdır. Eğer ki sıfır, sıfır, sıfır yaparsanız siyahtır. Hani gelip şuradan gördüğünüz gibi bakın şu üstteki değer değişiyor. Sürekli değişiyor. Birinci değer hani red, ikinci değer green, üçüncü değer blue. Hani bu ana üç rengin, e, karışımıyla bize ver-, verdiği renk kodunun adı R G B oluyor. Şimdi az önce de söyledim. Bir de bunun yanında R G B A var. Şimdi ben bunu tuttum, kaydettim. Gördüğünüz gibi hani renk kodunu veriyor. Bu renk kodları çok ileride yaşa-, ileride işinize çok yarar. Oralarda çok kullanırsınız. Şimdi R G B dediniz. Buraya bir tane de A eklediniz. Geldiniz buraya. Sadece ekrana bakın, ne olduğunu direkt anlayacaksınız. Arka plan gitti. Şeffaflaştırıyor. Ne kadar hani, e, ne kadar görünecek. Örnek veriyorum, bunu yedi yaptığım zaman biraz daha arttı. İşte ne bileyim dokuz yaptım, biraz daha arttı. Direkt bir yaptınız. En kırmızı hale geldi. Normal ana rengine geldi bura. Hani bunun olayı tamamen bu. R G B A olduğu zaman şuraya bir tane daha değer atıyorsunuz. O da oranın hani, e, şeffaflığını, opaklığını ayarlayıp sizlere sunuyor. Hani R G B'nin de özelliği bu şekilde. Şimdi hex'lerden bahsedeceğim. Hex nedir arkadaşlar? Şimdi hex Ee, şimdi renk kodlarını iki şekilde kullandık biz. Bir kere normal direkt renk adı verdik. İkinci de R G B A dedik. İşte yanına üç tane değer girdik. Opaklık eklemek istiyorsak R G B A yaptık. bir de yazdık. İşte sıfır nokta yedi yazdık vesaire vesaire. Bir de renk kodlarının şöyle bir özelliği vardır arkadaşlar. Ben şurayı siliyorum. Hemen size bir red diyeceğim. Çünkü hatta durun ya, background color dediğim zaman direkt şuradan size örneği gösterebilirim ben. Şurada şu ekranın sağ tarafında bazı işte karo yazmış. F sıfır, F, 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 F yazmış. Bunların hepsi hex değeri. Hex değeri nedir? Önce bir tane karo açarsınız. Sonra yanına altı tane değer girersiniz ve bu altı tane değer hani yine aynı şekilde belli bir renk kodunu temsil eder. Girdiğiniz o değeri hani alıp e, kullanırsınız. Şimdi şey vardır mesela, internette biraz ilerlediğiniz zaman bu konuda kullanacaksınızdır siz de. İşte R G B to hex yazarsınız. Hani sayfada hex kullanmıştır orada. Projede hex kullanılmıştır. Sizin de hex kullanmanız gerekiyordur. İşte R G B hex yazarsınız. İşte R G B to hex yazarsınız. R G B'den hex ya da hex'ten R G B'ye. Bu şekilde dönüştürerek yazabileceğiniz kodlardır. Hatta bir tane de örnek yazalım. Sadece kafadan hani random bir sayı yazacağım. Ve üç, heh, şöyle bir sayı yazalım. Ne geldi? Yeşil geldi. Hani hiçbir şekilde şey yok. altı tane değeri rastgele bir şekilde yazıyorsunuz. Sayı ve harflerden oluşan bir şekilde size arka plan rengini şu şekilde değiştiriyor. Hex'in olayı da arkadaşlar bu. Ee, hatta şöyle mesela üç C, üç C, üç C yazarsanız gri bir background'a sahip olursunuz. Hani bunların kodları vardır. Dediğim gibi bunların kodlarının hepsine internetten ulaşabilirsiniz zaten. Bir de arkadaşlar e, çok kullanmamış, ben kullanmadım açıkçası çok fazla hayatımda. H C L adını verdiğimiz bir detay var. Şimdi H C L nedir? Açalım hemen. Şöyle gelelim. Şurayı silelim. H C L deriz. Gördüğünüz gibi yanında hue, hue değeri nedir? Hani rengin şeyini hatta durun direkt size göstereyim şöyle. sıfır yazalım buraya. Saturation'ına yüzde yüz verin. Sonra geldiniz lightness bölümüne de yüzde elli verdiniz. Çalıştırdınız. Size kıpkırmızı. Yine yani kırmızının H C L kodu bu şekilde mesela. Anlatabil demek istediğim şey bu sizlere. Yani böyle yine buradan değiştirerek bu şekilde, bu şekilde hani olayı tamamen bu hani e, color'lar, color özellikleri bu şekilde. E, anlatacağım çok fazla başka bir şey yok color'larda. Diğer derste de sizlerle beraber background konusunu işleyeceğim. E, hızlı hızlı geçip videoları bitirdikten sonra zaten hepsiyle bütün özellikleri kullandığımız bir proje yapacağız. Ondan yana hiçbir, yani hiçbir sıkıntınız olmasın. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.